Hiçbirimiz engelli olmayı istemeyiz. Engelliler de istemediler. Biz engelsizlerin engelleri sorgulamak yerine toplum olarak onların önüne koyduğumuz zorlukları sorgulamamız daha yerinde olmaz mı?
Hukuk düzenimiz doğuştan veya sonradan herhangi bir nedenle bedensel, zihinsel, ruhsal, duygusal ve sosyal yeteneklerini çeşitli derecelerde kaybetmesi nedeniyle toplumsal yaşama uyum sağlama ve günlük gereksinimlerini karşılama güçlükleri olan koruma, bakım, iyileştirme, danışmanlık ve destek hizmetlerine muhtaç kişiyi engelli olarak kabul etmektedir. Unutulmamalıdır ki engelli olmak bir seçim değildir. Kimi insan doğuştan, kimi ise geçirdiği bir kaza sonucunda yaşamına engelli olarak devam etmek zorundadır. Ancak engelli bireyin kendi engelinden çok, toplumun engelli bireyin yaşama tutunmasının önüne koyduğu engeller sorgulanmalıdır. Devlete ve engeli olmayan bireylere düşen görev, engelli bireyin yaşamını kolaylaştırmak, güzelleştirmek, kalitesini yükseltmektir. Devlet, son yıllarda çıkardığı kanunlarla engelli bireylerin yaşam kalitesinin yükselmesinin yolunu açmış, garanti altına almıştır. Eğitimden sağlığa, evde bakımdan yeni iş olanaklarının sağlanmasına kadar engellinin hayata daha sıkı sarılması için olanak sağlayan yasaları ve bu konularla ilgili devlet organlarını bilmek, engelli engelsiz herkes için gereklidir.